Herkese iyi akşamlar. Yeni bir video ile tekrar beraberiz. Televizyonun karşısındayım. Televizyonun ışığı yüzüme bana doğru, bana vuruyor yani. Belki görüntüde birazcık parlamalar olabilir televizyondaki yayına göre. O yüzden bu sizi rahatsız ederse şimdiden özür dilerim. Rahatsız etmediğini düşünüyorum ama bazen işte televizyondaki o görüntülerin bazısı daha fazla ışıklı oluyor. Hepiniz de bildiğiniz üzere o belki size yansıyabilir. Neyse, böyle bir video ile karşı karşıyayım. Sizinle karşı karşıyayım. Böyle bir akşamda karşı karşıyayım. Videoma geçmeden önce her zamanki söylediğim gibi sadece videolarımı izlemeyin. Abone olun, güç katın bana, yorum yazın, beğenin, sosyal medyada paylaşın. Yani bana güç katın. Şimdi videomuza geçelim arkadaşlar. Bir konuya değinmiştim bundan önceki videomda. Bu konuyu birazcık araştırma gereği hissettim ama nedense bilgilere ulaşamadım. O değindiğim konuyla alakalı olan bu konu, bu içerik araştırmamda beni daha da merak'a soktu ve bizler tarihimizi hakikaten bilmediğimizi bir kez daha anladım. Her türlü konuda bu mümkün. Bu konuda da bunun öyle olduğunu algılarla bizi yönettiklerini bir kez daha anladım. Bu sadece dış güçlerin yaptığı değil, iç güçlerin yaptığı bir taktik olduğunu da düşünmekteyim. İçimizdekiler de yapıyor bunu. İç dış diye ayırmanın da o kadar çok önemli olduğunu düşünmüyorum. Elbette iç güçler dış güçlerle işbirliği yapıyorlar. Sonuçta güce sahip olmanız için bir şekilde sömürmeniz lazım. Sömürdüklerinizi de satabilmeniz lazım. Formülü bu diye ben düşünüyorum. Şimdi Aydın yöresinde hepimiz de duymuşuzdur. Efeler, Zeybekler meşhurdur. Kimisine göre bunlar eşkıyadır, kimisine göre kahramandır. Bunun sebebini araştırmaya çalıştım. Sebebi şu, anladığım kadarıyla zamanının yanlış uygulamalarında Türkiye Cumhuriyeti bağımsızlığını kazanmadan, kurulmadan yerel toprak ağalarının, yerel yönetimlerin yapmış oldukları sömürücü olsun, kişisel olsun, bakın sadece tek bir amaç etrafında bunlar birleşmemişlerdir. Yani isyan edenlerin, onların kararlarına yerel yönetimlerin olsun veya bazı baskıların karşı çıkılarak dağlara kaçılıp dağlarda gruplar halinde silahlı çeteler oluşturarak yaşanmasıdır. İsyandır yani bunun Türkçesi. Bu kişiler elbette dağlarda yaşayabilmek için, karınlarını doyurabilmek için bir yandan da askerlerle veya yerel yönetim emniyet birimleriyle mücadele ederken de bir yandan da aç kalmamak için, yani hayatlarını devam ettirmek için bunun mücadelesini girişmişler. Bunlardan bir tanesi elbette soygun yapmak, yol kesmek vesaire, o duruma göre değişmiş. Yani bu kişiler arkadaşlar oradaki verilen kararlara isyan eden, kimisi askerden kaçan, savaşlardan bıkmış bir toplum, bir tebaa vardı, Osmanlı tebaası. Örneğin denir ki Yörük Ali Efe Kafkasya cephesine gitmemek için kaçmış denir. Kimine göre bu eşkıya, yani suçludur, baskı yapan toprak ağasıdır denmiştir. Kimine göre tam tersidir. Bu bilgileri tarihte, yani internette bulabilmek hakikaten zor. Genel bilgiler değil bunlar. Aile bilgisi vesaire denilerek bunların gizlendiğini görüyorum. Bu yurt dışında da aynı şekilde arkadaşlar. Çalıştığım firma ile ilgili internette bilgi bulmanız sınırlıdır. Bulduğunuz bilgiler hep olumludur. Olumsuz hiçbir bilgi yoktur. Bunun ben ne zaman farkına varmıştım? Koç ailesi meşhurdur ülkemizde. Onunla ilgili internette hiçbir olumsuz bir yorum ya da bir makale, herhangi bir şeye rastlayamamıştım. Tabii bu benim dediğim yıllar önceydi. Şimdi değişmiş olabilir durum. Bir daha araştırma yapmadım. Ama bunlar beni uyandırmıştı. Bir kere daha uyandırdı. Efelerin dağlara çıkma sebebi isyan. Kimisi elbette soyguncu da katılmıştır bunun içine. Onlar güç birliği yapmışlardır. Yani onların tek bir amacı veya tek bir sebeple birleşmesi mümkün değildir. Ama sonuçta Efeler iyi niyetli, genel olarak konuşuyorum ama dediğim gibi aç kalmamak için soygun yapmak zorunda kalanlar, artık bunun nesi iyiyse sonuçta öyle bir kişilerdir. Silahlı çetedir bunlar arkadaşlar. Devletin ve yerel yöneticilerin, toprak ağalarının bazı olumsuzlukların veya beğenmedikleri kararları karşı koyan kişilerdir. Karşı koyan kişiler de elbette bunların içinde köylüyü soyanlar da vardır. Çünkü hatırlarım, babamın ninesi vardı, sormuştum bir kere, sen hiç Efe gördün mü diye. O çocukluğundan bahsetmişti. Belki bu olay arkadaşlar zannedersem 120-130 yıl önce oluyor. Ninem 80'li yıllarda 100 yaşındayken falan öldü. Şimdi 50 yıl önce mi olmuş bu olay? 88'de ölmüştü arkadaşlar. Ben o soruyu 80'li yıllarda işte sorduysam 90 diyelim, 90-100 yaşında ölmüştü. 90 kaç yıl geçmiş arkadaşlar? 33 yıl falan, 34 yıl geçmiş. Yani bunun anlattığı olay en azından 120-130 yıllık bir olaydı. Çocukken evde oturuyorduk. Efeler geldi. Biz çok fakirdik. Babamla ocağın başında ısındılar, oturdular. Neyse kış mıydı hatırlamıyorum. Hep ocak başında oturulurdu ya. Muhtemelen kıştı. İçtiler, çay mı içtiler dedi. Onu da hatırlamıyorum. Çünkü zamanında çay da yokmuş. İçilen ne içtilerse artık onu da yalan söylemek istemiyorum. Hani otomatik olarak biz çay içtiler diyeceğiz ama bizim dediğimiz olay 120-130 yıl önce olan olay. Türkiye'de çay o kadar yaygın değildi. Hatta benim çocukluğumda dahi çay yaygın değildi. 70'li yıllarda ambargolardan sonra bu çay içmek yaygın hale geldi ülkemizde. Bizim toplumumuz hep kahve içmiştir. Kahvedir bizim içtiğimiz içecek. Türk içeceği, milli içeceğimiz kahvedir. Bu kahve dışarıdan geldiği için ambargolardan dolayı bunu bulamadığımız için çaya yönelmişiz. Çay için fırsat bu şekilde doğduğunu biliyorum ben arkadaşlar. O yüzden herhalde kahve içmişlerdir. Sonra da giderlerken fakirdik biz. Hiç verecek bir şeyimiz, bizden alabilecekleri bir şey yoktu. Ocaklık başı deriz biz yani ocağın üzerindeki rafta bir kalıp sabunumuz vardı, onu alıp gittiler. Yani bakın soyguncu hep soyguncu. Oturuyor, muhabbetini ediyor, yemeğini içiyor, işte yemeğini yiyor, içiyor, gene çalacaksa çalıyor. O kalmıştı aklımda. Demek ki o oturan kişiler gerçekten eşkıya, soyguncuymuş, doğrulukla vesaireyle hiç alakası olmayan kişilermiş. Bir kalıp sabuna mı düştün sen be adam? Ben hala demeden geçemiyorum. Neyse, koşullar zordu vesaireydi. Bunlar gitmişler, yerel yönetimlerin boşluklarını doldurmuşlar. Herkes şimdi de öyle aslında. Bakın yerel yönetimlerin yapamadıkları ulaşımı minibüsler yapıyor. Onların yapamadığını başka kuruluşlar dolduruyor. Otopark sorun olduğu için otoparklar dolu her yerde, paralı otoparklar. Değişen hiçbir şey yok arkadaşlar aslında. Biz tarihten ders çıkarmamışız diye düşünüyorum. Türkiye tarihi boyunca bir de bu merak ettim. Toprak ağaları, sömürenler kimlerdir? Neden sömürülmüş? Neden bu insanlar dağlara kaçmış diye. Öyle bir araştırma yapayım dedim. Gene bilgi bulamadım. İsim veriliyor ama daha ayrıntılı bilgi verilmiyor. Bulamazsınız. Yok. O da benim çok dikkatimi çekti. Kim kimle bağlantılı gene bilemiyorsun. Her şey sanki gizli, gizli bir anlaşma var. Örneğin Türkiye'nin tarihi boyunca birçok bölgeler ve dönemde sömürücü olarak bilinen yerel yöneticiler ve toprak ağaları bulunmuştur. Ancak bazıları bunların öne çıkmıştır diyor. Öne çıkanları bulabiliyoruz. Daha ayrıntılı bilgi bulamıyorsun. Aydın'la ilgili elbette ben bunu aradım, merak ettim Aydın'lı olduğum için. Aydın yöresinde Koç Yiğitler ailesi, Hülya Koçyiğit'le alakası var mı diye hiç düşünmeden edemedim. Böyle bir bağlantının var olup olmadığını da bilmiyorum. Hülya Koçyiğit Söke'de filmler çekmiştir. Kuşadası'nda emla vesairesi olduğunu biliyorum ama bunlarla bağlantısı var mı yok mu? Çünkü bu Koç Yiğitler ailesi sömüren aile, bayağı baskıcıymış, kullanmış köle olarak insanları. Hatta köleler getirilmiş Afrika'dan. Hala daha yerel siyah derili diyeyim, koyu derili insanlar var. Afrikalı insanlar aramızda hala daha orada yaşayanlar olduğunu biliyoruz, görüyoruz. Arkadaşlarımız dahi bulunmaktadır, bizim çocukluğumuzda vardı. Hala da sizin dahi karşınıza çıkar. Aydın, İzmir, buralar tarımın bolca yapıldığı yerlerdir. Marmaris Limanı köle limanı olduğunda tarih kitaplarından okuyoruz. Çapanoğlu ailesi örneğin Kastamonu'da, İzmirli Ali Paşa, Bayburtlu Kara Osman Paşa, Musullu İsmail Ağa, Ereğli ağaları, Zonguldak Ereğli yöresinde madenler bakın orada köle çalıştırıyorlar, köle derecesinde. Manisa Celal Bey ve çevresinde etkili olan ağalar, baskı kuran ağalar varmış. Elbette bizim Adnan Menderes çiftliği dediğimiz Menderes ailesi, Cihanoğlu ailesi, bunlar tabii öne çıkan çok baskıcı aileler mi onu bilemiyorum. Ben sadece toprak ağası ailelerin isimlerini veriyorum burada. Çünkü hiç kimseyi bilmediğimiz bir olaydan dolayı hiç suçlayamayız. Buradaki videomun amacı, ben birkaç yıl önce bu yılları yaşayan bir ihtiyar büyüğümüzden dinlediğim bir olaydan dolayı araştırmak istedim. Merak uyandı bana. Çünkü Menderes'e dahi bu toprak ağalarının hiçbir güven yokmuş. Kullanırlarmış insanları, ezerlermiş küçük paralara veya aç aç çalıştırırlarmış. Yani çok kötü şartlarda çalışırlarmış bu insanlar. Benim yaşadığım yerde dahi birçok çiftlik var. Çiftliğin sahiplerini dahi bilmeyiz. Adı çiftliktir. Yakınlarında özel arazi olduğu için gidemezsiniz, gelemezsiniz. Ne olduğu belli değildir arkadaşlar. Bu çiftlikler o kadar büyük değildir. Ama sonuçta kendilerine, oraya yakınlarına yanaşamayacak büyüklüktedir bu çiftlikler. Ama zamanında bu çiftlikler dediğim gibi çok büyük araziler içinde kalıyormuş. Çok büyük arazilere sahipmiş. Atatürk'ü bir defa daha, Cumhuriyet'e bir defa daha, Cumhuriyet Halk Partisi'ne bir defa daha teşekkür etmek istiyorum. 1930 Atatürk zamanının Cumhuriyet Halk Elbette. Toprak reformu yapmışlar. Bu ağaların, toprak ağalarının elinden bu toprakları alıp köylüye dağıtmışlar. Tam başarılı olmamış ama sonuçta tetikleyici bir rol oynadığı için şimdiki bu durumdayız. Onlar güçlerini yitirmişler. Artık insanları köle gibi kullanamıyorlar demeyeyim. Köle gibi her yerde kullanılıyoruz. Asgari ücretle çalışan köleler dolu ülkemiz. Maalesef onlar bir şekilde faaliyet gösteriyorlar, aramızdalar ama bizler onları tanımıyoruz. Tarihimizde bilmediğimiz için böyle bir şey olabileceğini tahmin etmiyoruz. Varlar, yapıyorlar, gitmişler yerel yönetimlerde etkili oldukları için belli başlı yönetici koltuklarına çökmüşler. Çöktükleri için bunları hala daha kendi menfaatleri için, ticari menfaatleri için kullandıklarından adım kadar eminim. Bu değişmeli, bunu değiştirememişler elbette. Bir özel şirket gibi bunlar da sorumlu olmalı demiştim daha önceki videolarımda arkadaşlar. Biz de toprak ağalığı sistemi yok zannederdim. Meğerse bunlar varmış. Sadece tarih bizden gizleniyormuş. Finlandiya'ya gittiğimde böyle çiftliklerin, malikanelerin, çiftlik evlerinin tarihi bir şekilde korunduğunu, bunların kafeterya, görülecek yer vesaire gibi kullanıldığını görmekteydim. Bizde böyle bir şey olmadığı için arkadaşlar biz de yok zannediyorduk. Meğerse eşkıyaların, Efelerin dağa çıkma sebebi bunlarmış. Atatürk'e bir defa daha teşekkür etmek istiyorum. İyi ki Cumhuriyetimizi kurdun. Bütün ömrünü Osmanlı için, Türkiye Cumhuriyeti için savaşlarda ve ülkesini düşünmekle, proje düşünmekle geçirmiş bir büyük kurucu liderimiz var. Bir kere daha Allah rahmet eylesin diyorum kendisine. El Fatiha. Bir videomun daha sonuna geldik. Böyle videolarımın devam etmesini istiyorsanız bana güç katmanızı sizlerden rica ediyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Takipte kalın, sağlıcakla kalın, esen kalın, hoşça kalın.